Kore Yarımadası'nın düşman kardeşleri geçmiş birlikteliklerine ve aynı coğrafyada yaşamalarına rağmen inanılmaz derecede farklı iki ülke olarak varlıklarını sürdürüyor. Bu videoda Kuzey Kore ve Güney Kore arasında dikkatinizi çekebilecek 8 farkı konuşacağız. Başlamadan önce henüz değilseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Kadın ve Ordu. Kuzey Kore'de askerlik 2015 yılından beri kadınlar için de mecburi hale geldi. Tam bir asker ülkesi olan Kuzey Kore'de erkekler 10 yıl, kadınlarsa 3 yıl askerlik yapıyor. Güney Kore'de ise askerlik erkekler için zorunlu ancak kadınlar kendileri isterse silah altına alınıyor. Son dönemde bölgede artan gerginlik, ülkelerini savunmak için orduya yazılan kadınların sayısında ciddi bir artışa sebep oldu. Kuzey Kore'de genç kadınlar ağır askeri eğitimlerle her türlü silahı kullanmak üzere eğitilirken, güneydeki komşuları kendi tercihlerine göre bir hayat yaşıyor. Boy. Küçük bir ayrıntı olarak görülse de işin altında yatan sebep bu maddeyi önemli hale getiriyor. Güney Kore halkı kuzeydekilere göre ortalama 3 ila 7 santim daha uzun boylu. Bazı insanlar bunun genetik olabileceğini öne sürse de uzmanlar iki toplumun genetik anlamda aynı özellikleri taşıdığını, iki ülkenin de göç almadığını belirtiyor. Peki boy farkının sebebi ne? Cevap basit. Gıda. Bir insanın çocukluk dönemindeki beslenmesi ileriki yaşlardaki fiziksel özellikleri açısından oldukça önemli bir faktör. Kuzeyde yaşanan yetersiz beslenme göz önüne alındığında bu sonucun çok da şaşırtıcı olmadığını söyleyebiliriz. Makyaj. Kuzey Kore kadınları güzellik ürünlerini bulmakta büyük sıkıntılar yaşıyor. Güney Kore ise tam tersine dünya kozmetik endüstrisinin önde gelen ülkelerinden. Zengin Kuzey Koreli kadınların yasa dışı yollardan güneyden bazı kozmetik ürünler getirdiği biliniyor. Ancak 5-10 dolarlık krem ya da losyon gibi basit bir ürün bu yöntemle yüzlerce dolara mal oluyor. Yoksulluk. Kuzey Kore'de aralıksız süren devlet propagandalarında sürekli Güney Kore'nin ne kadar yoksul ve kötü durumda olduğu anlatılsa da gerçekler aslında farklı. Kuzey Kore'de halkın %40'ı yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Ülkede eğitim ve sağlık gibi hizmetler ücretsiz olsa da ilaç temini konusunda dar gelirliler sıkıntı yaşıyor. Güney Kore'deki yoksulluk oranı ise %15 civarında. Ülke ekonomisinde uzun vadeli bir iyileşme yaşanıyor. Bağlılık. Kuzey Kore'de halka liderlerinin ne kadar kutsal bir insan olduğu öğretilerek Kim ailesi putlaştırılıyor. Resmi kaynaklarda devlet başkanı Kim Jong-un'un iki çift gökkuşağı altında doğduğu yazarken hamburgeri babası Kim Jong-il'in icat ettiği söyleniyor. Kuzey Kore'de lideriniz için tam bir bağlılık ve hayranlığınız yoksa kendinizi en iyi ihtimalle cezaevinde bulabilirsiniz. Güneyde ise düşünce ve basın özgürlüğü oldukça ileri seviyede. Güney Koreliler kendi liderlerini olduğu kadar Kuzey Kore yönetimini de sık sık protesto ediyor.
Hükümetse Kuzey Kore'deki halkı bilinçlendirmek için balonlara asılmış broşür ve posterler ve hatta dev hoparlörler kullanıyor. Kim Jong-un'un üvey kardeşi suikast sonucu öldürüldüğünde de haber güneyden bu yöntemle kuzeydeki insanlara duyurulmuştu. Eğlence. Kuzey Kore'de medya neredeyse tamamen propaganda amaçlı kullanılıyor. Devlet kontrolünde olan televizyon ve radyolar yönetimin istediği türde yayınlar yaparak halkı istedikleri şekilde bilgilendiriyor. Güney Kore'nin popüler kültürü ise sınırlarını aşmış durumda. Müzisyenleri, televizyon yapımları ve eğlence programlarıyla oldukça ünlüler. Kuzey Kore'de az sayıda kişinin yayınları belli bir süre sonra kaçak yollarla izlediği biliniyor. Moda. İki ülke arasında belki de en çok benzeyen şey ise moda anlayışları. Bu benzerliğin sebebi el altından takip edilen Güney Kore televizyon yapımlarındaki popüler kültürün Kuzey Kore'de örnek alınması olarak açıklanıyor. Kuzeyliler her ne kadar düşman olarak tanıtılsa da güneyli komşularının popüler kültürünü bir şekilde kendilerine uyarlıyor. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.